Türkiye'nin hava savunmasında son yıllarda attığı adımlar artık yalnızca teknik raporlarla değil, sahadaki net sonuçlarla konuşuluyor. İşte bugün anlatacağımız gelişme de bunun en somut örneklerinden biri. Türkiye'nin entegre hava savunma mimarisi, çelik kubbenin kritik yapı taşlarından biri olan HİSAR-A, seri üretim hattından çıkan unsurlarla yapılan kabul atışını başarıyla tamamladı. Bu test sadece bir füze denemesi değil, Türkiye'nin alçak irtifa hava savunmasında artık operasyonel olgunluğa ulaştığının açık bir göstergesi. Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, HİSAR-A sisteminin çelik kubbenin katmanlı hava savunma yapısı içerisinde aktif görev almaya hazır hale geldiği vurgulandı. Yani artık bu sistem test aşamasında değil, sahada görev yapacak gerçek bir savunma unsuru. Gelin süreci biraz daha sade bir dille anlatalım. Gerçekleştirilen kabul atışında yüksek hızlı bir hava hedefi senaryo gereği sisteme yönlendirildi. Bu hedef ilk olarak Ateş İdare Cihazı yani A İ C tarafından tespit edildi ve takip altına alındı. Ardından devreye füze fırlatma sistemi F F S girdi. Buradan ateşlenen füze, görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlığa sahip yeni nesil bir HİSAR-A füzesi oldu. Atışın en kritik noktası ise şuydu. Füze hedefe tam angajman sağladı ve hedef başarıyla etkisiz hale getirildi. Bu ne anlama geliyor? Bu, sensörlerin doğru çalıştığını, komuta kontrol yapısının sorunsuz işlediğini, füzenin güdüm sisteminin hedefi kaybetmeden kilitlenebildiğini ve sistemin artık seri üretim kalitesinde sahaya çıkmaya hazır olduğunu gösteriyor. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, bu başarıyı çok net ifadelerle değerlendirdi. Görgün, Hisar A'nın çelik kubbe içindeki yerine dikkat çekerek, bu kabul atışının seri üretim hattından çıkan sistemlerle yapıldığını özellikle vurguladı. Yani bu başarı, prototip bir sistemle değil, envantere girecek gerçek sistemlerle elde edildi. Açıklamasında ayrıca şuna dikkat çekti. Bu atışla birlikte yeni nesil Hisar F F S konfigürasyonu ve I I R arayıcı başlıklı HİSAR-A füzelerinden oluşan seri üretim partisi görevine hazır hale geldi. Bu cümle aslında işin özeti.
Artık HİSAR-A sadece geliştirilen bir sistem değil, göreve hazır bir savunma silahı. Burada kısa bir parantez açalım. Hava savunma dediğimiz şey tek bir füze ya da tek bir radarla yapılmaz. Bu iş katmanlı bir yapı gerektirir. Yani alçak irtifa, orta irtifa, yüksek irtifa. Bu katmanların her birinde farklı sistemler görev yapar. İşte HİSAR-A bu yapının alçak irtifa omurgasını oluşturuyor. Başka bir ifadeyle dronlar, helikopterler, alçaktan uçan seyir füzeleri ve hava yer mühimmatları gibi tehditlere karşı ilk savunma hattı HİSAR-A. Ve çelik kubbenin sahadaki caydırıcılığı da büyük ölçüde buradan başlıyor. HİSAR-A sistemi, askeri üsleri, limanları, kritik tesisleri ve birlikleri hava tehditlerine karşı korumak için geliştirildi. Sistem, sabit kanatlı uçaklara, döner kanatlı hava araçlarına, seyir füzelerine, insansız hava araçlarına, havadan karaya atılan füzelere karşı etkili bir savunma sağlıyor. Üstelik bunu tam otonom şekilde yapabiliyor. Yani sistem hedefi tespit ediyor, sınıflandırıyor, angajman kararını veriyor ve atışı gerçekleştiriyor. İnsan müdahalesi minimum seviyede. Çok teknik terimlere boğmadan özetleyelim. Menzil on beş kilometre üzeri. Harp başlığı yüksek infilaklı parçacık etkili. Güdüm, ataletsel sistem artı I R arayıcı başlık. Motor, çift darbelik katı yakıtlı roket motoru. Özellikle I R arayıcı başlık, sistemin en büyük avantajlarından biri. Bu sayede füze, hedefi görüntü üzerinden tanıyor ve aldatıcı önlemlere karşı çok daha dirençli hale geliyor. Aslında HİSAR A'nın hikayesi burada bitmiyor. Türkiye, bu sistemi ilk prototiplerden alıp HİSAR A Plus konfigürasyonuna taşıyarak ciddi bir dönüşüm yaşadı. İlk HİSAR A sistemleri daha çok konsept doğrulama amacıyla kullanıldı. Paletli araçlar üzerinde test edildi, birliklerle birlikte hareket kabiliyeti ölçüldü. Ancak bu ilk yapı, sensör entegrasyonu, ağ merkezli harp, seri üretim uyumu açısından sınırlıydı. HİSAR A Plus'la birlikte bu tablo tamamen değişti. Yeni konfigürasyonda radar, ateş idare, komuta kontrol unsurları tam entegre hale getirildi. Bu ne demek? HİSAR-A artık sadece kendi radarına bakmıyor. Üst seviye hava savunma ağından gelen verilerle de hedefe angaje olabiliyor. Yani sistem tek başına değil, çelik kubbenin bir parçası olarak çalışıyor.
Bu da sahadaki reaksiyon süresini ciddi şekilde kısaltıyor. Belki de en kritik nokta burası. Bu son kabul atışıyla birlikte HİSAR-A artık test sistemleriyle değil, seri üretim unsurlarıyla görev yapmaya hazır. Füze fırlatma sistemi yeniden yapılandırıldı. Konuşlanma süresi kısaldı. Bakım ve lojistik süreçleri standart hale getirildi. Uzmanlara göre bu aşama, Hisar A'nın artık kalıcı ve sürdürülebilir bir savunma çözümü olduğunun net kanıtı. Bu projede Aselsan ve Roketsan başta olmak üzere Milli Savunma Bakanlığı Kara Kuvvetleri Komutanlığı çok sayıda kurum ve personel görev aldı. Savunma Sanayi Başkanı Görgün'ün şu sözleri ise aslında bu başarının ruhunu çok iyi özetliyor. Bu atış, gök vatanın semalarına atılan kararlı bir imza, milli mühendisliğimizin sessiz ama güçlü ifadesidir. Bu cümle yalnızca bir füze testini değil, Türkiye'nin savunma alanında kendi ayakları üzerinde durma iradesini anlatıyor. Özetle, HİSAR-A artık sadece geliştirilen bir sistem değil, seri üretimi tamamlanmış, kabul atışlarını geçmiş ve çelik kubbenin sahadaki aktif unsurlarından biri haline gelmiş durumda. Bu da Türkiye'nin alçak irtifa hava savunmasında önemli bir eşiği geride bıraktığını gösteriyor. Gök vatanda emin adımlarla ilerleniyor.
Türkiye ve dünyadaki askeri teknolojilerle yakından ilgileniyorsanız, doğru adrestesiniz. Askeri teknolojilerdeki değişimler, Türkiye'nin askeri gücünü, teknolojik ilerlemeleri takip etmek istiyorsanız, TürkSavunma YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Biz, TürkSavunma YouTube kanalı olarak geleceğin askeri teknolojilerini anlatan bir kanalız.